İyi mi?
İyi iyi salla. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beni görebildiğiniz kadar çünkü benim oyunu görmem lazım. Işığı da açmak istemiyorum. Işık açık korku oyunu oynayamam ben. Saçma geliyor. Hadi gazamız mübarek olsun. Tek bildiğim bir evde geçiyor. Aa, azıcık şey yapınca kayıyor böyle. Bir evin koridorlarında geçiyor.
Local gun store 2 days earlier. His brutal killing took place on the side of his home on a Sunday afternoon.
Sesi de arttırabiliyor muyuz? Dur. Ayarlar bu kadar mı? He, bu kadar. Bu kadar mı? Bu kadar. Ses de artıyor mu? Hayır yani normal benim duymam açısından.
Diyor.
Bu kadar mı? Ha tamam o zaman. Tamam o zaman hadi devam.
The day of the trunk of his car, retrieved the rifle, and shot
Oyunda da ses ayarı yok ha. Dediğim gibi bir evin koridorları içinde
after lunch. When his 10-year-old son came to investigate the commotion, the father shot him.
geziyoruz. Bir nevi puzzle. Yani puzzle'lar var. Onları bir şekilde çözmeyi başarırsak seçilmiş olarak evden çıkıyoruz.
6-year-old daughter has been sent to hospital afterwards, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game. The girl was found shot once in the chest from point-blank range. The mother, who was shot in the stomach, was present at the time.
Kız kafasından vuruldu, bir şeyler oldu diyor. Birilerini vurmuşlar.
Police arriving on scene after neighbors called 911 found the father in his car listening to the radio.
Tamam, orada bir şey yok.
Several days before the murders, neighbors say they heard repeating numbers in a loud voice.
Olaylardan, cinayetlerden birkaç gün önce
They said it was like he was chanting.
komşular babanın belli rakamları tekrarladığını söylemişler.
There was another family shot to death in the same state last month and in December last year.
Geçen sene Aralık'ta gene aynı şekilde vurulan aileler olmuş.
Chamber to murder his entire family.
Tüfekle tüm ailesini vurmuş.
In each case, or fathers.
O zaman biz o evlerden birindeyiz.
State police say the string of domestic homicides appears unrelated, the larger trends such as employment, child care, and other social issues facing the average family.
Zoom'um var mı la? Bu ne? Ha, bu geriye atıyor. Bu ne? Ha, zoom. Ha, zoom var. Bir dakika, tuşlara bakacağım. Bu ne? Yok. Bu ne? Yok. Bunlar aslında ipuçları. Çok dikkatli dinlememiz lazım. Bir nevi giriş. Herif de yakışıklıymış ha. Çikolatalar, bir sürü fuzuli fuzuli haplar. Ne bekliyorsun çikolatayla hap bir arada? Olmaz. Bu oyun bu kadar koyu mu ya? Olmak zorunda mı bu kadar? Mutlu aile tablosu. Allah, çok da çirkinmişsin yenge. Yemin ediyorum. Allah sahibine bağışlamış. Sigaralar, leş, pis. Bu radyo ne? Radyo çalışmıyor. Saat 23.59'du.
Abi o ne? Şunun parlaklığını artıracağım ben ya. Göremiyorum.
Gayet güzel.
Nasıl? Sen de güzel de ben göremiyorum lan.
Gayet güzel.
Niye göremiyorum o zaman?
Belki görmemen gerekiyor diye.
Görmemem mi gerekiyor acaba ya? Oğlum körlemesine gidiyorum resmen. Oh be, dünya varmış. Işığı ver ya. Allah bin belanı vermesin. Böyle döngüler var. Olay o. Böyle döneceğiz döneceğiz. İpuçlarını çözüp bir şeyler yapacağız. Tamam, bana bunu de. Saate bak. Zoom'la. Hala 23.59. Oh be, ışık olsun bizim olsun. Aynı fotoğraflar. Saçma eski usul bir telefon. Çikiloplar. Tamam. Bu oyunda jumpscare olmaz herhalde. Tövbe estağfurullah. Uğur'un bir pıspısı vardı odada.
Bu nasıl yanıyor ya öyle? Abi.
Uh-oh.
<laughs> Yok ya, imkanı yok.
Oha.
Evet, <laughs> yangın çıkacak.
Ağlar evi yakıyoruz, bakar mısınız arkadaşlar?
Göremezler şimdi.
Şu anda böyle bir parlıyor. Allah.
Yakma, dur dur.
Ben dedim ama.
Dedim de şimdi o düşecek.
Işığı yakacağız aga. Yapacak bir şey yok.
Ya dur dur dur. Bırak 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 düşsün.
Oo, düşüyor. Düştü. Mum düştü.
Tamam bırak böyle devam etsin. Heh, tamam yanıyor. Güzel güzel.
Tam da ben gözükmüyor.
Dur ona bakacağım şimdi.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Mum aradan gitti yani işte. Kurcalaya kurcalaya mumu bozduk. Abi şeyi yakar, manyak mısın? Bu yanar.
Bu alüminyum ya, alüminyum nereye yanıyor? Biraz bekle.
Bize bir dakika verin arkadaşlar. Ha, şimdi önümde durabilir ama daha yakınımda, sorun değil. Çünkü ekranı kapatmaz. Kapı açılmadı yalnız bu defa. Bak, bir şey yapmadığımız için kapı açılmadı şu anda.
O ne lan?
Ha yok, farklı kapı mı? Nasıl lan?
Evet,
Radyo. Bu sesler ne sürekli? Saçma sapan. Çirkin teyzenin fotoğrafı.
Bir de yayın gitti bir saniye.
Bir chat'e bak bakayım.
Yok, chat normal.
İkinci monitör olmayınca biraz tabii telefonla idare ediyoruz.
Evet. Ben
Oğlum böyle hareketsiz bekleyince de bir şey olacak diye korkuyorum.
Olduğu kadar. Yakalım mı? Yakalım. Ha dur, onu yakalım. O mumu da yakalım aga.
Elimi yakmadan yakmak istiyorum.
Sunak yaptık yemin ediyorum burada ya. Vallahi billahi sunak yaptık ya. Olamaz böyle bir şey. Şöyle hafız süper bilim tekniğiyle
Ha becer. Helal.
inanılmaz şeyler yaptım.
Helal.
Allah.
Bir de diğerini de yak.
Bunu da böyle koyuyorum. Al bunu da böyle koyuyorum. Tamam, daha ötesi yok. Şu anda bunun ötesi yok. Meşale yaptım burada. Meşale icat ettik. Hadi ben gidiyorum ya. Oğlum durunca kötü oldum ben ya.
Yukarı bir baksana.
Bakmam. Öyle yukarı bak. Arkaya bak. Açılmadı kapıla. Yukarıda ne olabilir? Ben yukarıyı göremiyorum.
Tamam. Demek ki görmen <laughs> gerekmiyor. Devam.
Lan. Aha bir kapı. Bura mı? Ananı bura. Bir şey gelecek. Yo yo tamam, sıkıntı yok.
Gelmez gelmez.
Delikanlı adamız. Bir şey çıkmaya çalışıyor.
Aç.
Ha git aç.
Aç aç valla.
Hocam el atayım mı? El verenlerin bol olsun mu? Neyle açılıyorsun kardeşim? Yok yok, açılsa şey olurdu bu.
Üstüne yürü.
Ben gidiyorum, açılmıştır o, odur. Olay odur.
Çok hızlı arkanı dönüyorsun. Sakin sakin dön.
Tamam bak kapı açılmadı. Sakin sakin dön.
Çok sakin.
Sakin sakin. Yok bir şey olmaz.
Ya.
Ha. Her şey karanlık aga bende. İzninizle bir dakika brightness'ı biraz açacağım.
Kapılar kendi açılıyor. Kendi açılıyor.
Anam ne yaptım? Çık lan buradan. Çık buradan. Brightness açmam lazım. Ben hiçbir şey göremiyorum ya. Abi bu ne? Ne biçim kapanmış bu?
O zaten şeydi.
Abi
Sen mumdan dolayı göremiyorsun.
ben bilmem. Baksana şu anda görmeye başladım ben oyunu.
Okey okey hadi.
Tamam hadi. Aa ayol.
Bir şey değişmedi.
O size değişmedi de bana değişiyor ya. Abi bu tamam, sakin, sıkıntı yok.
Sakin sakin.
Burada puzzle var şimdi. Bak dediğim gibi mantık bu arkadaşlar. Saat 23.59 50'yim. Hiçbir tuşta yok ki bu oyunda. Sadece zoom var. Bakayım başka da bir şey yok. Yok. Yok paşam. Şu kapıya gideyim. Bu kapı oynadı. Alo. Alo. Aç lan. Bakıyorum. Şu
Geldi yine.
Ha, kapı açılmış ya işte. Açılmış. Ne oldu bilmiyorum, açılmış. Herhalde orada biraz bekletiyordu bizi. Oh!
Çok hızlı gidiyorsun.
Orayı kendi geçiyor, ben geçmiyorum. O kapının ilk açılma anını kendi geçiyor arkadaşlar. Yine 23.59. Bakayım, zoomlayayım. Vallahi 23.59. Bir şeylerin değişmiş olması lazım. Bir şeyleri beceremezsek şeye giriyor, loop'a giriyor. Gene çikolata. Bak bu fotoğraf, bu yakışıklıydı. Anam şurada bir ışık mı söndü? Ha. Sorun yok. Yavaş. Yavaş. Anın lan.
Yok bir şey yok.
Yok. Ses geliyor lan. Hamam böceği mi o? Allah bin belanı versin çirkin.
Git kapıya. Git git. İnsan bilmediği şeyden korkar. Git.
Açılmıyor la. Ben şöyle uzaktan bakayım da olan bitene. Orada biri ağlıyor mu? Gülüyor mu? Çirkin teyze, tamam, muz kabuğu yoktu bak. Muz kabuğu mu lan o? Var mıydı acaba? Saçmalıyor da olabilirim. Tamam, o ağlamaları... Yo, devam ediyor.
Ne yapacak?
Burada bir şey var. Olay burada. Hocam bir... Ulan hiç de açmak istemiyorum ya. Ağlıyor. Amca kim üzdü seni? Karıya kıza sıktıktan sonra vicdan mı yaptın? Ben geçiyorum burayı. Tam açıldı çünkü o ağlamayı duyduk. Bak bu kapı açıldı. Bu kapı açıldıysa bir sonraki döngüye geçiyoruz.
Çok save'ledi yalnız bak.
Sevli orayı kendi geçiyor zaten. O ben şey yapmıyorum. Merdivenden indikten sonrası kendi girip açıyor. Ya bir sonraki döngüye geçiyor. Bakayım saat 23.59 devam. Lan nasıl bir süre ya?
Tamam ne olur sakin.
Nasıl geçiyor bu süre anlamıyorum. Bak bu fotoğraflar değişti. Yok.
Değişmiyor değişmiyor.
Şu aynı yakışıklı, şu aynı. Yok bir şey yok.
Sakin bak sakin.
Yok, sakin dönerim. Aynı dönmem zaten ya. Bak bu defa burada bir vukuat yok. Güzel. Rahat.
Ya böyle
Sakin dön bak. Dönerken çok sakin dön.
böyle hareketler. Hoş mu? Muz kabuğu teyze. Radyoya bakalım. Radyo, anahtar, muz kabuğu, çirkin teyze. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Bir şey mi var lan orada? Göremiyorum ki. Yo. Ana kapı açıldı.
Hangi kapı? Oy.
Ay hamam böcekleri çıkıyor yerden. Allah belanı versin. Böyle böyle ucuz iğrenç şeylere ne gerek var?
Bağırma.
Ağlıyor lan.
Gireceksin artık, gireceksin.
Açmıyor ki hiçbir tuş. Hayır. Tamam. Abi böyle ucuz şeylere ne gerek var böyle saçma korkutmalara ya.
Yalnız ne kadar kibar bak, sadece kapattı.
Allah razı olsun kibarlığından.
Ama cidden yani böyle ha diye de çıkabilir.
Yemin ediyorum. Geç geç, tamam, bitti bu bölüm. Tamam, burada sıkıntı yok. Güzel. Dozunda. Zaten Silent Hill özünde korkunç bir oyun. Ben bakmayın PlayStation'ım yok diye değil. Ben korktuğum için oynamıyordum. 23. Aha, sesimi duyuyor musun? Bu işareti görüyor musun? I'll wait forever. Sonsuza kadar beklerim, beklerim. Telefondan mı geliyor?
Sıfır aynen.
Lan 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 lan.
Ne yap? Allah kahretmesin. Git üstüne git. Ya ama öyle yap.
Sen git. Sen git abi. Ben ne gideceğim lan?
Gözlerini kapa, dümdüz dal.
Abi. Oğlum o kapıya koşacağım. Ağlama lan, ağlama lan. Iı, Allah hamam böceğine sıçayım senin, yemin ediyorum ya. Allah be Allah Allah. Geç. Ya hala nasıl 23.59 oğlum? Alo. Şşş, durmuyor mu ya? Bu oyunda tam tuş yok. Zoom var, yön var. Bitti o kadar. Allah'ım yarabbim. Önce sağa bakacağım.
Siksen girmem oraya.
Sakin.
Çikolata var. <laughs> Çikolata var, fotoğraf var. Çikolata var, fotoğraf var. Çikolata var, fotoğraf var. Çikolata var, fotoğraf var. Çikolata.
Bak o ağzına kadar açık.
Ay, el feneri var lan.
Ne parladı?
Oğlum.
Arkanda var ya.
Oğlum o feneri alacağım var ya. Yay.
Sakin.
Allahu Ekber.
Sakin. Sakin.
Cat Lady'deki pis küvetlere benziyor. Bok var harbi. Abi bu Allah'tan hijyen önemli.
Yukarıda bir şey.
Tuvalet kağıdı.
Yukarıda ne var?
Sincap mı lan ne bu? Bu ne la, uzaylı mı? Ha siktir, cenin mi lan bu?
Oha harbiden.
Allah. Ne olmuş? Cenin gibi.
Bu adam.
Ananı!
Sakin sakin.
Ağlama lan, buraya geliyor. Açma bacım. Ağlama çocuğum. Ağlama. Oğlum. Oğlum kızım. Ağlama. Doğmamış, doğmamış çocuğa mektuplar. Abi burası da meşale oldu. Yanıyor. Olimpiyat meşalesi yanıyor şu anda odada. Aç lan kapıyı. Aç. Açmıyor. Aynada mı bir şey var lan? Buradan çıkmam için bir şey tetiklemem lazım.
Yukarı yukarı yukarı.
Yukarı mı bak?
Ne bileyim abi.
Hey, Behzat Ç'nin bir bölüm vardı, ona benziyor ya. Her yer aman böyle şey. Aha ayna. Aa. Ha bak. Aynaya bakınca bebek sustu. Kapı açıldı. Çıkma.
Sakin. Sakin.
Birazdan ev yanacak sakin sakin ha bu arada.
Bırak bırak o iyi.
O iyi, tamam. Mum 50 kuruş ha bakkalda. Yarın 4-5 tane alacağım. Aa bu ışık yanıyor. Bu yoktu. Çirkin teyze burada. Sabit muz kabuğu. Sigara şeyler, izmaritler, çikolata parçası. Kapıda vukuat var mı? Yok. Avize yok. Aa kapı açılmış zaten. Tamam. Tamam sakin. Bak. Şuradan sonrasını kendi götürüyor. Şuradan. Ha burada duruyorum. Şurada kendi açıyor.
Türkçe daha da kararıyor bu ne ya?
El fenerinin... Benim hani el feneri... Oğlum nereye aydınlatıyor bu el?
Local gun store 2 days earlier.
Tahmin edeyim o 23.59 değil mi?
Took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon.
Duruyor değil mi?
Touch that dial now, we're just getting started.
Sadece
Retrieved the rifle and shot his wife as he
Ya ne biçim ölmek üzere olan abi tüm ışıklar kapanmış ya.
son came to investigate the commotion. The father
Benim gölgem değil mi lan o?
His 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game.
Benim değil mi? Yok.
The girl was found shot once in the chest from point-blank range.
Ne oluyor oğlum? Bu ses ne?
The mother, who was shot in the stomach, 204.
Tamam zaten. 20 kaç? 204 bunun aklında tut. 204 863 bir not etsin.
Neighbors called 911, found the father in his car listening to the radio.
200 204 863 kesin bir şey var onun, esprisi var. 204 863.
Before the murder, look behind you.
Arkana mı bak?
Sakın.
Said, behind
Arkana bak. Hocam köşedeyim. Hayatta yemezler onu. Arkam yok. Geçeceksin o işi ajan.
There was another family shot to death in the same state last month, and in September last year, the rifle and newspapers murdered his entire family.
Ne arkama bak. Bakayım la bir. Yok can var. Tamam sorun yok. Hızlı dönüyorum biraz farkındayım.
Case, the perpetrator.
İlerlemeye devam.
State police say this string of domestic homicides is 204
204. Kapı açıl. Bak. 204 863. Evet çok güzel. 204.
child care and other social issues facing the average family.
Açmıyor bunu. Açmıyor. Kapı açık zaten. Sakin sakin. Sakin. Niye o taktuk ses? Ben durdum. Ses durdu. Ben
Abi sakın arkana bak.
bakmam arkama bakmam, yemin ediyorum bakmam. Aç gitsin.
Gun control flares up yet again. We regret to report the murder of a wife and their husband and father.
23.59 mu lan? Allah bin belanı versin.
The rifle used in the crime at a local gun store 2 days earlier.
Ne biçim saat? Bira şişeleri pis alkolik keşler.
This brutal killing took place while the family was gathered at home on a Sunday afternoon.
Sonra karısı. O ne lan? Bir gölge mi? Yok. Tamam tamam. Hangi kapı lan?
Don't touch that dial now, we're just getting started.
Kapı mı var burada?
Retrieved the rifle and shot his wife as he was cleaning up the kitchen after
Ya ne bileyim oğlum. Benim gölgem. Bu gölge benim gölgem.
Old son came to investigate the commotion. The father shot him too. His 6-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game.
Şuradan girmeyi deniyoruz arkadaşlar.
The girl was found shot once in the chest.
Gir. Yok girmiyor zaten. Kapılar kendi kendine açılıyor bunda. Sizin bir şeyiniz yok.
The mother, who was shot in the stomach, 204 3.
204 800. Sizin bir etkiniz yok kapılarda şunda bunda.
Soon after neighbors called 911, found the father in his car listening to the radio.
Listening to radio.
Before the murder, behind you.
Galiba o cinayet...
I said, look behind you, like he was chanting some strange spell.
Ama ya bak böcek böcek.
There was another family shot to death in the same state last month, and in December last year, a man used a rifle and meat cleaver to murder his entire family.
Bir şey yok lan. Yok yok, bir şey yok.
In each case, the perpetrators were fathers.
O öyle fake atıyor. Ama kapı açılmadı.
State police say this string of domestic homicides appears under 20486 child care and other social
Kapı niye açılmadı? Demek ki arkayı tekrar 204. Evet. Telefonu mu çevireceğiz acaba? Oy! Lan öyle jumpscare mi olur? Geri zekalı! Piç Kojima!
Oh.
Ah! Ya böyle işin ucuzuna kaçılır mı ya? Tövbe estağfurullah.